İki tatlı kaşığı da limon yağı. Çok basit. Sıvı da gördüğünüz gibi.
Bayağı akışkan bir şey haline geldi.
Tabii tabii.
Peki bunu nasıl
Çünkü şimdi bunu saracak mıyız diye
Evet,
uygulayacağız?
düşünüyorum hemen.
bunu aşağıdan yukarıya doğru, bilekten, yani yok diye düşünmeyin. Ayak bileğimde benim oraya kadar inmedi selülitlerim diye düşünmeyin. Gözünüze görünmeyen, daha derin dokularda oluşan dolaşım problemleri olabilir. Onun için ayak bileğinden yukarıya doğru önce bir masaj yaparak uygulayacaksınız. Ayak bileğinin içine, diz kapağının arkasına dokunarak lenfleri aktive edeceksiniz.
Peki bunu uygulayacak bir izleyicimize yapalım mı?
Vallahi harika olur.
Dizinden dizine kadar olan
Tabii ayak
Yapalım en azından
kısımda.
bileğinden
ayaklarına belki.
Valla hazır, ucuz, bedava maske.
dizine kadar.
Ki <laughs> ama e, etek giymiş olan birisi lazım bize.
<laughs> Selülit maskesi. Efendim. Evet, ya da
Kim olabilir?
Evet, ya da
pantolonunu şöyle
Siz olabilirsiniz
kısa.
yukarı sıvı, sıvayabilecek olan.
mesela. Hadi gelin. Gelin eşlik edin bana. Tabii tabii. Etek var değil mi ayağınızda? Buyurun. Demek ki masaj da çok önemli.
Şöyle öne alayım hemen ben.
Bu arada hani biz kadınız, kadınlık hormonu üretiyoruz.
Tabii.
Hani beylerde nasıl eğer bir
Testosteron
Şöyle
kellik varsa
yüzünde.
alabilir miyim sizi?
testosteron hormonu yüksektir.